Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle yönelme durum ekini işleyeceğiz. Yönelme durum ekine geçmeden önce ilk önce diğer durum eklerini de bir hatırlayalım. 4 tane durum ekimiz var. Belirtme durum eki, yönelme durum eki, bulunma durum eki ve çıkma durum eki. Bildiğiniz gibi durum ekleri sevgili gençler isimlere gelir veya ismin yerini tutan zamirlere getirilir. Adı üzerinde yönelme durum eki dediğimizde şu yönelme durum eki dediğimizde yön anlamını verir. Yani taraf, isimlere yönelme durum eki getirdiğimizde, yönelme durumu ekini getirdiğimizde bu durum eki isimlerle yüklem arasında yön, taraf ilişkisi kurar. Dediğimiz gibi durum ekleri isimlere getirilir. Yönelme durum eki de isimlere getirilir. Yönelme durum ekimiz iki tane yönelme durum ekimiz var. E ve A olmak üzere iki tane <clears throat> yönelme durum ekimiz var. Sevgili gençler, unutmayalım, bu çok önemli. Yönelme durum ekimiz sadece E veya A. Eğer isimlerin son hecesi kalın ünlülerle biterse o zaman A, yani kalın A, I, O, U kalın ünlülerden biriyle biterse A yönelme durum ekini getiririz. İsimlerin son hecesi, son ünlüsü, seslisi ince ünlülerle biterse o zaman sevgili gençler E yönelme durum ekini getiririz. Burada hemen birkaç örnek yazdık. Okul, okul sevgili gençler, son hecesi U, okul isminin son hecesi U. Dolayısıyla buraya A getiririz. Neden? Çünkü son hece kalın olduğu için orada A'yı getirmemiz gerekiyor.
Defter son hecesi ince ünlü olduğu için o zaman E yönelme durum ekini getirmemiz gerekiyor. Telefon son hecesi kalın ünlü olduğu için o zaman A yönelme durum ekini getirmemiz gerekiyor telefona. Göl son hecesi ince ünlü olduğu için o zaman E yönelme durum ekini getirmemiz gerekiyor. Burada bir diğer dikkat etmemiz gereken özellik de şu. Eğer isimlerin son hecesi ünlü, sesli harfle bitiyorsa o zaman Türkçe'de iki sesli, iki ünlü yan yana gelemeyeceği için araya Y kaynaştırma harfini getirmemiz gerekiyor. Mesela araba. Araba sözcüğü sevgili gençler ünlüyle bitti. Yönelme durum ekimizde E ya da A. Bunlar da nedir gençler? Kalın, ünlü olduğu için iki ünlünün arasına ne yapmamız gerekiyor sevgili gençler? Y kaynaştırma harfini getirmemiz gerekiyor. Üniversiteye. Üniversite ünlü harfle bitti. O zaman E de yönelme durumu eki. 2 E yan yana gelemeyeceği için iki ünlü, o zaman araya Y kaynaştırma harfini getirmemiz gerekiyor. Burası çok önemli. Arka ünlüyle bitti. A yönelme durum ekini getirdik. Arkaya, gazete, Y şeklinde. Demek ki yönelme durum ekimiz bizim E ve A iki ekten oluşmaktadır. Eğer isimler ünlü harfle bitiyorsa, son hecesi sesli ünlü harflerle bitiyorsa araya Y kaynaştırma harfini getiriyoruz. Bunun dışında sevgili gençler <clears throat> yönelme durum ekini tespit edebilmemiz için, bulmamız için yükleme sorulan kime, nereye, neye soruları bize yönelme durum ekini verir. Hemen birkaç örnek üstünden bu grameri işleyelim. <clears throat> Sevgili gençler, ziyaretçiler müzede tablolara bakıyor. Şimdi bu bir cümle. Yüklem bakıyor. Bakan kim? Ziyaretçiler. Neye bakıyor? Tablolara bakıyor. Burada biz isme yönelme durumunu ekini getirdik ve yüklemle taraf yön ilişkisi Kurduk. Yani ziyaretçiler müzede bana bakmıyor, sana bakmıyor, cama, pencereye bakmıyor. Hangi tarafa bakıyorlar? Tablolara bakıyorlar ziyaretçiler. O tarafa, o yöne doğru bakıyorlar. Şurada unutmamamız gereken bir şey daha var. Fiiller, eylem, diğer adıyla eylemler genellikle mutlaka cümle içinde durum eki almış isimlerle birlikte kullanılır. Ama her fiil farklı bir durum eki ister. Bakmak fiili genellikle yönelme durum ekiyle birlikte kullanılır. Mesela bana bakıyor, sana bakıyor, parka bakıyor, caddeye bakıyor, tablolara bakıyor, resimlere bakıyor. Demek ki bakmak fiili kullandığımızda yönelme durum ekini getiriyoruz. Diğer bir örnek binmek fiili. Yolcular otobüse biniyorlar. Peki yolcular neye biniyorlar sevgili gençler? Otobüse. Demek ki <clears throat> burada yolcular uçağa binmiyorlar, arabaya binmiyorlar ya da oraya da binebilirler ama şu an ben hangi yöne doğru gittiklerini göstermek için otobüse biniyorlar dedim. Demek ki binmek fiilinde de yine yönelme durum ekini kullanıyoruz. Başka bir örnek. Öğretmen öğrencilere soru soruyor. Şimdi sormak bir fiildir sevgili gençler. Kime soruyor? Öğretmen öğrencilere soru soruyor. Öğretmen Ayşe'ye soru soruyor. Öğretmen bize soru soruyor. Öğretmen size soru soruyor. Öğretmen sana soru soruyor. Öğretmen arkadaşlarına soru soruyor. Demek ki sormak fiilinde de yine yönelme durum ekini kullanıyoruz. Ama burada hangi yöne, hangi tarafa olduğunu belirlemek için ne yaptık? Öğrencilere soru soruyor dedik. Yine başka bir örnek. Mustafa dersten sonra eve gidiyor. Şimdi gidiyor, yüklem, fiil. Nereye gidiyor Mustafa? Eve gidiyor. O tarafa gidiyor. O yöne doğru gidiyor. Mustafa kütüphaneye gidiyor. Mustafa parka gidiyor. Mustafa yemekhaneye gidiyor. Mustafa top oynamaya gidiyor. Mustafa arkadaşlarıyla buluşmaya gidiyor. Yani gitmek fiilini kullandığımızda yönelme durum ekiyle beraber kullanıyoruz ve hangi yöne doğru fiildeki işin hangi yöne doğru olduğunu bize gösteriyor. Demek ki yönelme durum eki isimlere gelir ve isimlerin fiille, yüklemle ilişkisini belirler, taraf, yön anlamını verir. Hemen şurada birkaç örnek verelim. Arkadaşım pazarda yaşlı adama yardım etti. Yardım etti. Kim? Arkadaşım. Kime yardım etti? Yaşlı adama yardım etti. Bakın sadece E ve A yönelme durum ekimiz. Dedem bana para verdi. Şimdi ben, adım Bilal. İsmimi söylemiyorum. Yerine ben diyorum. Değil mi? Sen, o. Burada bir istisna var. Biraz sonra söyleyeceğiz. Ben ve sen zamirlerine geldiğinde bana, sana şeklinde ifade ediyoruz. Kime para verdi? Bana para verdi. Öğretmen sınıfa giriyor. Öğretmen nereye giriyor? Sınıfa giriyor. Dersten sonra kütüphaneye gittim. Nereye gittim? Kütüphaneye. Bakın burada kütüphane ünlü harfle bittiği için araya Y kaynaştırma harfini getirdik. Ödevlerimi deftere yazdım. Nereye yazdım? Deftere. Şu hayvan zebraya benziyor. Neye benziyor? Zebraya benziyor. Zebra ünlü harfle bittiği için araya Y kaynaştırma harfini getirmeliyiz. Evet, yönelme durum eki bunlar. Burada birkaç dikkat etmemiz gereken husus var. Dedik ki yönelme durum eki isimlere gelir. Bunun dışında ismin yerini tutan sözcükler var. Zamirler, adıllar, Kırgızcası atatoç. Zamirler de isimlerin yerini tuttuğu için ismin aldığı bütün ekleri alır. Dolayısıyla yönelme durum ekini de getirebiliriz. Mesela ben, bana, sen, sana, o, ona, biz, bize, siz, size, onlar, onlara. Bana bir masal anlat baba. Kime anlat? Bana anlat. Burada ben zamirini getirdik. Annem sana ne dedi? Kime ne dedi? Sana. Biz ona güzel bir sürpriz hazırladık. Kime? Ona. Demek ki yönelme durum eki isimlere de getirilebilir. İsimlerin yerini tutan zamirlere de getirilebilir.
Burada yine işaret zamirleri bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar. Dikkat edin gençler, şu işaret zamirleri ünlü harfle bitiyor. Bu, şu, o, ama burada y kaynaştırma harfini getirmiyoruz. N, ne kaynaştırma harfini getiriyoruz. Buna, şuna, ona. Bunlara çok dikkat edelim ve not alalım. Buna, şuna, ona. Yine yer anlamında işaret zamirlerini kullandığımızda buraya, şuraya, oraya şeklinde de ifade edebiliriz. Buna tuz attın mı? Mesela yemeğe tuz attın mı demedim. Ne dedim? Yemeğe tuz attın mı? Bu yemeğe tuz attın mı demedim. Buna tuz attın mı? Yine neye tuz attın mı? Buna işaret zamirine ne yönelme durum ekini getirdik. Burada unutmamamız gereken durum ekleri isimlere gelir ve ismin yerini tutan zamirlere de getirilir. Ben, sen, o, biz, siz, onlar, bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, herkes, hepsi gibi zamirlere de yönelme durum ekini getirebiliriz. <clears throat> Bir diğer özellik sevgili gençler, isim tamlamalarını, ad tamlamalarını işledik. Ad tamlamalarından sonra ad üzerine ad, bunlar da ad ve bir tamlama, en az iki kelimeden oluşan bir tamlama. Yönelme durum eki ad tamlamalarına getirildiğinde ünlüyle bitmişse o zaman ne yapıyoruz gençler? <clears throat> Araya Y kaynaştırma harfini getiriyoruz. Mesela Manas Üniversitesi, bu bir ad tamlamasıdır. Üniversite tek başına bir isim ama Manas Üniversitesi bir ad tamlamasıdır. Bu nedenle isim tamlamalarına yönelme durum ekini getirdiğimizde araya ne kaynaştırma harfini getiriyoruz. Ben bugün Manas Üniversitesi'ne gittim. Gittim kim? Ben. Nereye gittim? Manas Üniversitesi'ne. Bu olduğu gibi sevgili gençler bir tamlamadır ve ne kaynaştırma harfini getiriyoruz. Evimiz Kızılay Meydanı'na çok yakındır. Şimdi Kızılay Meydanı ad tamlaması. Bu nedenle ad tamlamalarına yönelme durum ekini getirdiğimizde ne kaynaştırma harfini getiriyoruz. Everest'in zirvesine çıkmak istiyorum. İstiyorum kim? Ben. Nereye çıkmak istiyorum? Everest'in zirvesine çıkmak istiyorum. Yani burada da unutmamamız gereken, not almamız gereken isim tamlamalarında eğer yönelme durum ekini kullanıyorsak araya ne kaynaştırma harfini getirmemiz gerekiyor.
Kısaca toparlayacak olursak yönelme durum eki isimlere getirilir. İki tane yönelme durum ekimiz var. E ve A olmak üzere. Eğer isimler ünlüyle biterse araya Y kaynaştırma harfini getiriyoruz. İsimlerin dışında yönelme durum eki zamirlere de getirilebilir. Hemen şu örneklerden bir iki taneyi ben yapayım. Gerisini siz kendiniz defterinize not alıp çalışma yapabilirsiniz. Aylin yardım ediyorum. Yardım ediyorum. Kim? Ben. Kime? Aylin'e yardım ediyorum. Buraya hangi durum ekini getirmemiz gerekiyor sevgili gençler? Tabii ki yönelme durum ekini getirmemiz gerekiyor. Aylin'e yardım ediyorum. Mert ve Yiğit sinema gidiyorlar. Nereye gidiyorlar? Sinemaya gidiyorlar. Neden burada Y kaynaştırma harfini getirdim? Çünkü ünlüyle bittiği için sevgili gençler araya Y kaynaştırma harfini getirmem gerekiyor. Evet, gerisini de siz kendiniz tamamlayarak yönelme durum eklerini getirerek boşlukları tamamlayalım. Bir de burada unutmamamız gereken yönelme durum eki genellikle bazı fiillere getirilir. Her fiil bir ya da iki, bir iki yönelme durum eki alır. Bazı fiiller sadece mesela nefret etmek, korkmak, bunlar sadece çıkma durum ekiyle kullanılırken yardım etmek, gitmek, vermek, bakmak, koymak, yazmak, bunlarda ise yönelme durum eklerini kullanıyoruz. Bunlara dikkat edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.